Sakarya zaferinden sonra durum Ankara hükümeti lehinde değişmiş, Yunan ilerleyişi iki yıldan sonra nihayet durdurulmuştu. Ülkenin bağımsızlığını sağlayacak büyük taarruzun hazırlıkları sürerken Fenerbahçe Spor Kulübü de payına düşeni İstanbul'da gerçekleştirmeye çalışıyordu. Karşılarına çıkan güçlü İngiliz karmalarını yenen Fenerbahçeli oyuncular bir taraftan da diğer İstanbullular gibi Anadolu'dan gelecek müjdeyi beklemekteydi. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Türk ordusunun İzmir'e girmesiyle milli mücadelenin askeri safhası başarıyla tamamlanmıştı. Şimdi gözler İsmet Paşa'nın başkanlığında Lozan Barış Konferansı'na giden Türk heyetine çevrilmişti. Lozan görüşmelerinin sürdüğü bin dokuz yüz yirmi iki bin dokuz yüz yirmi üç yıllarında Fenerbahçe Kulübü, Türk takımlarından oluşan İstanbul Cuma Ligi'ni gol yemeden kazanmış, işgal dönemindeki başarılarını bu şampiyonlukla perçinlemişti. Lozan Barış Konferansı'nın sonuna doğru İngiliz birliklerinin İstanbul'u terk edeceği kesinleşmişti. İşgal Kuvvetleri Komutanı Charles Harrington ayrılmadan önce kendisine saha içinde ve dışında birçok sıkıntı yaşatan Fenerbahçe Kulübü'ne büyük bir ders vermek niyetindeydi. Harrington'dan alınan talimatla İstanbul'daki en güçlü İngiliz takımları olan Irish Guards, Grenadier Guards ve Goldstream Guards'ın en iyi oyuncuları özel olarak çalıştırıldı. İşi şansa bırakmak niyetinde olmayan Harrington, bu oyunculardan oluşan karmayı İngiltere'den getirtilen dört profesyonel oyuncuyla takviye etti. Gardlar karması adını alan takım, gazetelere verdiği ilanda Türk kulüplerine meydan okuyordu. Herhangi bir Türk takımı istediği takviyeyi alarak Başkumandan Harrington'ın adını taşıyan bir metrelik gümüş kupa için sahaya davet ediliyordu. Spor Alemi dergisi, Fenerbahçeliler bu mühim daveti acaba kabul edecek mi haberiyle endişesini dile getiriyordu. İstanbul halkı ve basınının merakla beklediği yanıt yirmi dört Haziran bin dokuz yüz yirmi üçte geldi. İki sakat oyuncusu bulunmasına rağmen Fenerbahçe takımı daveti kendi kadrosuyla ve şartsız olarak kabul ediyordu. Bundan sonra herkes yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi üçte Taksim Stadında yapılacak olan maçı beklemeye başladı. Binlerce seyircinin geldiği maç kısa sürede bir ulusal prestij mücadelesine dönüşmüştü. Sonuç Lozan'da bile merakla beklenmekteydi. Harrington ise sonuçtan o kadar emindi ki Malta valisi Lord Plummer'ı bile maça davet etmişti. Şekip, Hasan Kamil, Cafer, Fahir, Yavuz İsmet, Kadri, Bedri, Ömer, Zeki Rıza, Alaaddin ve Sabih on birinden oluşan Fenerbahçe, halkın çılgın tezahüratı arasında sahaya çıktı. Seyircilerin heyecandan kale çizgilerine bile taştığı Taksim Stadında maç saat on yedi otuzda hakemin düdüğüyle başladı. İlk atak Fenerbahçe'den geldi.
Zeki Rıza'nın şutu kale direğini yalayarak dışarı çıktı. Fakat bundan sonra hakimiyeti eline geçiren İngilizler otuzuncu dakikada tüm Türk seyircisini ölüm sessizliğine gömen gollerini attılar. Fenerbahçe atak üstüne atak yapan İngilizlerden devre arası sayesinde kurtuluyordu. Türklerin coşkun tezahüratı arasında sahaya dönen Fenerbahçe'de Bedri potinleri ayağını sıktığı için oyun dışı kalmıştı. Fenerbahçe güçlü rakibi karşısında bir sıfır mağlup ve on kişiydi. Herkes saha kenarında oturan General Harrington'ın nihayet Fenerbahçe'den intikamını alacağını düşünmeye başlamıştı. İkinci yarıda sahada bambaşka bir Fenerbahçe vardı. Yavuz İsmet'in güçlü savunması ve Zeki Rıza Alaaddin kombinasyonunun etkin oyunuyla İngilizler şaşkına dönmüştü. Fenerbahçe atak üstüne atak yapıyordu. altmışıncı dakikada Zeki Rıza'nın muhteşem şutuyla top İngiliz ağlarıyla kucaklaşıyor ve durum bir bir oluyordu. Stat'taki Türk seyircisi rahat bir nefes alabilmişti. Ancak beraberlik Fenerbahçe için yeterli değildi. Bedri'nin sahaya dönmesiyle Fenerbahçe rakip kaleyi abluka altına almış, İngilizleri bunaltmaktaydı. Beklenen an yetmiş dördüncü dakikada geldi. Takım golcüsü Zeki Rıza tekrar sahnedeydi. Harrington Fenerbahçe'ye bir kez daha yenilmişti. iki birlik galibiyetin ardından halk sokaklara döküldü. Omuzlarda taşınan oyuncular halkın coşkulu tezahüratı arasında Şişli'ye getirilip alkışlarla Kadıköy'e uğurlandı. Lozan'da maçın sonucunu sabırsızlıkla bekleyen İsmet Paşa, galibiyet haberiyle birlikte rahatlayıp Fenerbahçe'yi tebrik eden bir telgraf çekilmesini istemişti. Fenerbahçe, işgal kuvvetleriyle yaptığı elli maçın kırk birini kazanmış, dördünde berabere kalmış ve sadece beş maçta yenilmişti. beş yıllık işgal dönemi boyunca Türk halkının sahalardaki kahramanı olmuş.
Fenerbahçe Cumhuriyeti ortalıkta yoksa Türkiye yoktur. Futbol yoktur. Bolluk yoktur. İnsanlar yoktur. Canlılar güç nefes alır ve bu ülke kısa süre sonra yaşayan yer olmaktan çıkıp mezarlık olur. Fenerbahçe büyüklüğü ne şampiyonluk büyüklüğü ne kupa büyüklüğüdür. Onun büyüklüğü başka bir büyüklüktür işte. Adı konamaz.